Ayak yarışları başlamak üzere. Atmosfer süper. Biz de Antonio Carraro ile Rescue çekici olduk. Görev verildi. Görev neredeyse biz oradayız. Şu an böyle sakin durduğuna bakmayın. Birazdan toz duman ortalık <laughs> görünmeyecek. Evet, parkurlarımız. Biz burada yan yatan arabalar alacağız. Evet, tribünler de doldu. Birazdan arkadaki trafik de kilitlenir. Ne diyelim, ara ara video paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler.